Merhaba çocuklar. Bugün Eymen'in hayvan çiftliği var, değil mi oğlum? Şimdi Eymen'le ne yapacağız anneciğim? Mama yedireceğiz. Ama önce hayvanlarımızı çiftliğine götürmemiz lazım. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi hayvanlarımız çiftliğine giriyorlar. Ve sonra da onlarla Eymen karınlarını doyuracak.
Onu vurmayacağız.
Evet, vurmayacağız onlar çünkü mamalarını yiyecekler. Evet, şimdi hangi hayvanımızı koyduk Eymen?
Fil.
Filimizi koyduk. Hadi şimdi diğer hayvanları çiftliğine götürelim. Çünkü artık onları akşam oldu değil mi oğlum?
Evet.
Çiftliklerine gidip bir an önce yemeklerini yedirmemiz lazım. Düştü mü? Tamam, kaldırabilirsin. Bir şey olmaz anneciğim. Zürafa mı düştü?
Olmaz, zürafa.
Ha.
Zürafa da düştü.
Tamam anneciğim. Tamam oğlum. Koy onları şimdi yerine. Şimdi sıra zebrada. Zebra da girsin bakalım yuvasına. Zebranın yuvası neresiymiş Eymen?
Burası.
Orası mı anneciğim?
Burası.
Tamam. Şimdi diğer hayvanlarda sıra. O hayvanları da alalım ve Eymen onları çiftliğine koyuyor. Hangi hayvanı koyuyorsun?
Aslan.
Aslan. Evet. Aa, düştüler. Tamam olsun anneciğim. Yap anneciğim. Yap duvarlarını, bir şey olmaz. Hadi sıradaki hayvanlarımızı da koyalım anneciğim. Akşam oluyor. Çabuk olmamız lazım. Kurtlar gelebilir. Hayvanlarımızı saldırabilir. Evet. Şimdi hangi hayvanımız gidiyor Eymen?
Hipopotam.
Hipopotamımız mı gidiyor? Şimdi su aygırı çitayı koyuyoruz. Şimdi hangi hayvan? Kaplan. Evet, kaplanı da koyalım odasına. Onun odası neresi? Odasına koyman lazım.
Burada odası.
Orası mı onun odası?
Evet.
Tamam oğlum.
Orası odası.
Nereye koyacaksın kaplanını? Evet, Eymen şimdi kaplanını sokuyor çiftliğine. Aferin oğlum. Diğer hayvanlarımızı da sokalım. Sonra onların karınlarını doyuracak Eymen. Zebra mı aldın şimdi? Şimdi Eymen zebrasını sokuyor çiftliğine. Sırada hangi hayvan var Eymen?
Yafa.
Zürafamız mı var? Evet, zürafamız da giriyor hayvanat çiftliğimize. Burası Eymen'in çiftliği değil mi Eymen? Eymen'in çiftliği.
Doğdu, doğdu, doğdu.
Gölgüden mi gelsin? Eymen'in çiftliğine bütün hayvanlar geliyor. Aa Eymen, senin köpeğin de mi var? Bakabilir miyim anneciğim? Çok tatlıymış. <gasps> Çok güzelmiş benim oğlumun köpeği.
Atamasın mı?
Kurtlar gelmesin. Evet anneciğim, kapımızı da kapat. Kapat kapat. Başka hayvanlar gelmesin. Eymen. Koydun mu anneciğim hayvanlarını çiftliğine?
Koydum.
Şimdi ne yapacağız?
Mama.
Mamalarını yedirelim. Neredeymiş oğlum hayvanlarımızın mamaları?
Burada.
Orada değil mi? Hadi şimdi bakalım hayvanlarımıza mamalarını yedir artık. Çok acıkmışlar Eymen. Hayvanlarımızın şimdi karnını doyuracak Eymen. Hadi bakalım. Eymen şimdi filine, gergedanına ve hangi hayvandı Eymen onun adı? Hipopotam değil mi? Şimdi onlara yemeklerini veriyor. Hayvanların çok acıkmış mı Eymen? Oo. Hayvanımızın karnı çok acıkmış. Eymen şimdi onları doyuruyor. Yemeklerini veriyoruz. Acıkmışlar değil mi anneciğim?
Çok acıkmışlar. Karnı şişmişler.
<gasps> Karnı şişmiş mi? Çok mu acıkmışlar? Ama Eymen hayvanlarını besliyor. Çünkü onları çok seviyor değil mi anneciğim? Hı hı.
O da bu yesin.
O da öyle mi yesin? Tamam.
Aslanı da
Aslanı da ver.
Aslanı yeter ama.
Evet, Eymen şimdi hayvanın karnını doyuruyor. Mısır mı düşmüş?
Hı hı.
Tamam, koy bakalım tabağının içine anneciğim mısırlarını.
Hı.
Koydun mu? Eymen'le oyunumuz bitti. Eymen'in çiftliğinden bugünlük bu kadar değil mi anneciğim? Hayvanlarımızı besledik. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere.